Arkadaşlar, G T A beşte gerçek gerçek oynayacağım. Yani böyle ne bileyim şey yapmayacağım böyle sağ sol ay. Şu an bir şey yapmadım. Yani bana saldıramaz. Saldırmıyor da. Koşalım. Koşmada bir şey yok. Zıplayıp bir şey de çalabilirim ha. Şunu çalsam bir şey olur mu? Polis bana sıkıyorsun bak. Ama şunu sen kas. Heh, tamam. Tamam, bunu çalarsan bir şey demiyor. Bunu çalmak zorundayım yani. Yani paramı da harcamayacağım. Ah. Ve tabii ki de şeyleri de durmam lazım. Aa, benzinci varmış. Hemen uğrayayım da oradan. Ama böyle giderse ben videoyu kapatmak zorunda kalacağım. Neyse. Hadi. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Geçsem. Aha tamam, yeşil. Of, motor çok hızlı. Lan bir şey yapmadım. Aa, işkenceli şeyim ne bir şey var. Oo, motora bak. Ay dur dur dur, mecburdum. Şunu alabilir miyim? Kimseye söylemeyin. Bunu alsam bir şey olmaz. Tamam, bunu alayım. Bunu alayım. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Hayır. Oh, oh, ama ama hastaneye yetişmeliyim. Hemen hemen hastaneye. Hastaneye. Ama böyle giderse ben ne yapayım artık? Şu yana geçebilir miyim ben? Bir dakika. Şöyle yana, şuraya. Direkt şöyle eve. Heh. Tamam. Şöyle bir evimize gidelim. Nereye gidelim? Bir eve gidelim değil mi? Evimiz şurada. Sonracığıma nereye gidelim? Nereye gidelim? Nereye gidelim? Ondan sonra nereye gitsek? Nereye gitsek? Nereye gidelim ya? Vallahi ev ev yeni ev alabiliriz de. Hmm. Sonra başka bir yerlere gideriz işte. Ama benim buradan dönmem lazım. Dönüş yok. Yani ileriden dolanıp dönmem lazım. Anlıyor musun? Şuradan basıp gidebilirim. Abi ben bu bunu bunu bir şekilde koymalıyım. Bunun sahibi de yani hastane, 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 hastane. Tabii şunu çekelim. Bas bas. Tabii bu sefer yavaş kullanacağım.
Şöyle hafif bastım mı anca gidiyor yani. Yani çok uzak gidiyor. Hafif bastım mı? Aa, adamın arabası da yeşil, benimki de yeşil. Ee, eve gitmem için buradan döneceğim ve diğer taraftan döneceğim. Ama böyle giderse ben hiçbir şey yapamam ki. Hep bir kırmızı ışık, kırmızı ışık, kırmızı ışık. Ben de buradan dönüp diğer taraftan da gidebilirim mesela. Şu dümdüz giden. Hah tamam gidebilirim. Ha bak mesela buradan da gidebilirim. Dön dön dön. Bas. Ay polis polis. Çok hızlanmayalım. Hızla ne gerek var? Üf tamam. Polis. Polis abi bir Police. Polis. İngilizcesi böyle. Police. Aa yeşil. Şöyle ben bir basayım. Oho oho. Her yerde bir polis kaynıyor ha. Du du. Hadi hadi hadi. La geçsem ne olur ya. Merak ediyorum, geçsem ne olur. Hiç yeşil ışığa rastlamadım ki. Hmm. Hadi. Üf. Şu an öyle bir basasım var ki hıp hızlı gidesim var. Kimse beni durduramaz. Ya ama bu sefer diyorum. Bu sefer. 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 İlk defa yeşil ışık. Yeşil. Evet işte böyle. Ama durmasaydım. Ama bu ar bu şey virajda virajda hiç kadına bir şey yapmadım halde bile düşüyor ya. Üf. Ben gidip bir şeyden satın alacağım. Bir dakika. Bir şey satın almalıyım. Bir şey sat. Ve buradan bir şey alacağım. Mesela ne alsam ne alsam. Araba alayım. Yok bunu almayayım. Bunu da değil. Hayır. Para yetmiyor. Oo, az önceki ama bunu almayayım ya. Bu da güzele benziyor. Bu, bu da iyi. Oo, bu çok iyi. Bunu da alamayayım. Bu ne ya? Hiçbirini alamıyorum. Bu ne? Ya şu çok güzel ya. Gittikten arka dönüşüyor. Oo. Bak en iyisi bu işte. En iyisi bu. Bak bu. En iyisi bu. Ondan başka iyisi yok.
Bu ne? Bu araba, bunu alacağım ben. Kesin almalıyım. Bunu mu alsam? Ama bu o da çok yavaş ya. Alabiliyorum ama çok yavaş. Bunu, bunu alsam mı? Hadi verdim ya. Bisikleti mi alalım? Geç hadi al. Hadi aldım sizin için. Ve ne duracak? Para para para. Uuu, parayı nasıl isabet ettim ya? Parayı o kadar seviyorum ki. Evet. Arabam geliyor. Gökten düştü. Ya, bu da pek bir şeylik değil ha. Aa, şarkı bile var. Hayır yokmuş. Ya abartmayın yani. Bunlara ses duyuyor. Diyor musunuz sesi? Huhu, polis abi. Bura polis yere. Gerçek modda böyle bir şeyler varmış demek. Hadi. Hadi. Ben sürücü olduğumdan ne oğlum ben... Abi bana çarpmayın. Ya oğlum ya. Üf, ben motor alacağım, oradaki motoru. Bas bas bas. Neyse neyse. Şöyle hop. Şuradan süreyim de. Araba. Araba araba. Gelemez buraya, gelemez. İçim rahat olsun. Tabela tabela. Polis abi. Bir şey diyeceğim. Bunların önüne geçersem ne olur? Aa, acamadan geliyorlar. Ay Allah çarpıyor. O kadar tehlikeli ki ben o motoru almak zorundayım. Alacağım. Alacağım arkadaşlar. O yüzden ben şunu şuraya bırakayım. Dur, o değil. Şuraya gir. Şunu ve o motoru almaya gidiyorum sizin için. Bu değil. Ve aldım. Harbi aldım sizin için. Ay o. Ve arabam orada. Çık bakalım. Geliyor benim motor. Bakın bir de fark ettiyseniz oyunda gösteriyor bak. Bak şöyle küçük bir detayla gösteriyor. Bak. Bak gördün mü? Mesela şuraya bir gideyim. Şunu bir al. Bin mi? Haritada bu nasıl bir şey ya? Valla hiçbir şey, böyle bir şey görmedim ben. Bak böyle haritaya bakın. Haritada arabanın nerede olduğunu gösteriyor.
Mesela ben bunu buraya koydum ya. Bak. Dikkatle izle. Çıktım. Haritaya bak. Bir dakika. Git. Gördün mü? Arabanın yerini gösteriyor arkadaşlar. Yani ne bileyim bisiklet mi araba mı? Her zaman bir yerini gösteriyor. İki tane araba şey şeyim olduğu için haritada öyle gösteriyor. Neyse bilelim. Müziği kapat. Ay yeşil. Polisin nasıl yanından geçtim öyle? Evimi kiralasam ne yapsam? Üç tane evim var zaten. Ne yapayım ki ben kiralayayım? Polis ne yapıyorsun ya? Ne kornaya basıyorsun? Kırmızı ışık kör. Aa mahkum. Mahkum mu ne? Arkada hayır. Lan oğlum görmüyor musun? Kırmızı ışık. Beni iş, kırmızı ışıkta geçirecek ya polis. Neyse şöyle bir gezek. Ay mecburum. Mecburum. Bir de arkadaşlar e, serbest G, G, serbest serbest takılma oynayacağım. Onun e, serbest G T A'da serbest böyle takılma oynayacağım. Onu da kaçırmayın derim. Neyse geçelim. Aa yeşil yandı tam da. Hemen hemen hemen. Oo, durmaya hemen gerek kalmadı. O kaldırıyorum. Üf, çok güzel ya. Şu ne? Orada checkpoint mi ne bir şey var. Uf. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bir şey yapmadım polis. Polis bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım. Hayır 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 hayır. Beni tutuklamak zorundasınız değil mi? Evet. Bir şeyim yok. Beni tutuklayın hadi. Bir şey demiyorum. Hadi tutukla beni. Lan beni niye öldürüyorsun bak. Ha böyle tutukluyor. Ve tutukladı. Arkadaşlar hapishaneye gittim. Of. Oha. Görüyor musunuz? Şapkalı şeyi. Polisi. Aa buradan kaçacağım. Ben buradan kaçacağım kardeş. <coughs> Ben buradan kaçarım. Ben kaçmayı nasıl biliyorum bilirsiniz. Göreceksiniz. Ben buradan çıkacağım. Heh, göreceksiniz siz. Hadi. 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 Hadi hızlı olmalıyım. Ah, hadi. Hadi. Hadi.
Ah. Hayır ya, hızlı yapmalıydım. Neyse. Mahkemeye gittim ve beni serbest bıraktılar. Hocam polis, benim arabam nerede lan? Arabamı da almış. Hocam. Arabamın yerine söyleyin bak. Para alabiliyor muyum işimden? Yok, alamıyorum değil mi? Evet. Spider-Man gibi gezeceğim bir daha. Neyse ya. Yatalım, uyuyoruz. Ya bu videonun da bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Şunu da çevireyim. Ne çıkacak? Stop para. Hayır, roket atar. Hayır ya, o çıkmasın. Roket atar ya da şey çıksaydı. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.